Merhaba, bu bölümümüzde gerçekten de çok ilginç bir konuya dalıyoruz. Birbirinden tamamen alakasız gibi duran iki dünya, biyoloji ve ilahiyat, bu ikisini bir araya getiren inanılmaz bir paralelliği masaya yatıracağız. Yani şöyle bir düşünün, ölümcül bir virüsle bin dört yüz yıllık kutsal bir metnin ne alakası olabilir ki? İlk başta kulağa gerçekten de imkansız gibi geliyor, değil mi? Ama işte kaynak metnimiz tam da bu noktada devreye giriyor ve diyor ki, bir virüsün hücreye saldırma şekliyle Kur'an'daki Nur suresinin koyduğu toplumsal kurallar arasında akıl almaz bir benzerlik var. Peki nedir bu şaşırtıcı bağlantı? Hadi hep birlikte keşfedelim. Peki nereden başlayacağız? Analojimizin ilk adımı en temel ve en net paralellik, kontrollü giriş prensibi. İster biyolojik bir sistem olsun, ister sosyal bir sistem, her şeyin temelinde aslında bu yasa yatıyor. Bakın, olay ne kadar basit ve aynı zamanda ne kadar güçlü başlıyor. Bir virüs düşünün, hücreye öyle kafasına göre giremez, doğru anahtarı bulması, yani doğru kapıyı, o meşhur reseptörü açması lazım. Hücrenin bir nevi güvenlik sistemi, bir giriş kontrolü var. İşte Nur Suresi de bu prensibin aynısını alıp sosyal hayata uyguluyor. Ve bu ayet, sakın yanlış anlaşılmasın, sadece bir kapıyı çalın görgü kuralı değil, bu çok daha derin bir şey, bu bir koruma yasası. Tıpkı bir hücrenin kendini dışarıdan gelen tehlikelere karşı bir zarla ve o özel kapılarla koruması gibi bir evin de mahremiyetini, güvenliğini koruyan kapıları vardır. Prensip birebir aynı. İşte bu nokta meselenin tam kalbi. Olayın özünü burada görüyoruz. Tek bir ilke var, sınır bütünlüğü. Ve bu ilkenin biyolojiden tutun da sosyolojiye kadar ne kadar farklı seviyede işlediğini görmek inanılmaz. Bakın, hücrenin kapısını delerseniz ne olur? Enfeksiyon, hastalık. Ailenin sınırlarını ihlal ederseniz fitne, yani anlaşmazlık. Peki ya toplumun güven kapısı delinirse? Kaos. Gördüğünüz gibi hepsinin temelinde aynı yasa işliyor.
Tamam, kapıdan girdik. Peki sonra ne oluyor? Şimdi fiziki girişten bir adım öteye, saldırının kendisine yani yöntemine bakalım. Ve işte burası paralelliğin iyice derinleştiği yer. Çünkü her iki durumda da temel silah bilgiyi yani enformasyonu bozmak.
Bir virüs hücreye girdiğinde öyle bomba falan patlatmıyor, ortalığı yıkmıyor. Çok daha zekice, çok daha sinsi bir şey yapıyor. Kendi sahte genetik kodunu yani R N A'sını hücrenin içine enjekte ediyor. Hücreye adeta fısıldıyor. Dur artık kendi doğru kodlarını çalıştırma, benim yalanlarımı üret. Şimdi bir de Nur suresinin en çok üzerinde durduğu konulardan birine, iftiraya bakalım. İftira ne yapar? O da tam olarak aynısını yapar. Toplumun D N A'sına, dokusuna yanlış bilgi enjekte eder.
Bu tabloya baktığımızda bu bilgi bozulmasının sonuçlarının nasıl birebir örtüştüğüne çok net görüyoruz. İnanılmaz değil mi? Her iki durumda da ne oluyor? Önce sistemin kimliği bozuluyor, sonra doğruyu yanlıştan ayırt etme yeteneği kayboluyor ve en sonunda ne mi oluyor? Sistem kendine zarar veren, kendini yok eden şeyler üretmeye başlıyor. Hücre nasıl zararlı siyah proteinler üretiyorsa, toplum da aynı şekilde zararlı, yıkıcı davranışlar üretmeye başlıyor.
Peki bu saldırı herkese aynı şekilde mi işler, herkesi aynı derecede mi etkiler? Elbette hayır. Savunmasızlığı belirleyen şey ne o zaman? Cevap çok basit. Ev sahibinin, yani hedefin önceden var olan gücü ya da zayıflığı.
Bu prensip hem biyolojide hem de ahlak alanında altın kural gibi bir şey. Bağışıklık sistemi güçlü bir hücre virüse karşı savaşır, ona direnir. Aynı mantıkla karakteri sağlam, inancı güçlü bir insan da iftiraya, dedikoduya, o zehirli bilgiye karşı bir kalkan oluşturur. Zayıflık ise adeta bir buyurun gelin davetiyesidir.
İşte burası gerçekten de büyüleyici. Kaynak metnimiz Nur Suresinin fitne, yani o yıkıcı yalan karşısında insanları adeta farklı ahlaki bağışıklık seviyelerine göre sınıflandırdığını söylüyor. Tıpkı bir virüsün farklı bünyelerde farklı tepkiler alması gibi. Mesela mümin, bağışıklığı çok güçlü, yalanı anında tanıyor ve reddediyor. Münafık ise tam tersi, bağışıklık sıfır, yalanı hemen kapıyor ve içeriden çürümeye başlıyor. Fasıkın bağışıklığı zayıf, başta biraz direniyor ama sonunda o da yenik düşüyor. Ve muttaki, onun bağışıklığı proaktif. Daha yalan gelmeden içindeki ışık onu söndürüyor. Her şey kişinin içsel gücüyle, yani o ahlaki bağışıklıkla alakalı. Girişi gördük, yöntemi gördük, bağışıklığı gördük. Şimdi en kritik noktaya, yıkımın mekanizmasına gelelim. Çünkü burada göreceğimiz şey şu, en büyük tehlike dışarıdan gelen bir düşman değil. Asıl tehlike içeriden gelen bir çöküş.
Bu cümle aslında her şeyi özetliyor. İster bir hücre olsun, ister bir toplum. En büyük tehdit içsel bir çöküştür. Düşünsenize, ne virüs ne de fitne dışarıdan gelen bir ordu gibi saldırmıyor. Hayır. Sadece içeri sızıyorlar ve sistemi kendi kendini yok etmeye programlıyorlar.
Ve bu kendi kendini yok etme süreci evrensel olarak üç adımda işliyor. bir. Sınır ihlali. Bozucu bir etkiye kapı açılır. iki. İçsel bozulma. O istilacının yanlış kodu sistemin orijinal doğru işleyişinin üzerine yazar. Ve üç. Kendi kendini imha. Artık sistem kendi enerjisini, kendi kaynaklarını içeriden kendini yok etmek için kullanmaya başlar. Hücre kendini parçalar, toplumsa kendi değerlerini, kendi düzenini yıkar. Trajik ama süreç bu.
Bu ayet, bu kendi kendini yok etme fikrini o kadar güzel özetliyor ki, kim Allah'ın koyduğu sınırları aşarsa şüphesiz kendi nefsine zulmetmiş olur. Yani sınırı aşan, kapıyı açan kişi aslında en büyük kötülüğü başkasına değil kendine yapıyor. Virüs sadece bir kod veriyor, bir öneride bulunuyor. Ama o kodu çalıştırıp kendini yok etme kararını veren bizzat hücrenin kendisi.
Peki tüm bu anlattıklarımızı toparlayacak olursak, bütün bu paralellikleri bir araya getirdiğimizde kaynak metnin bize sunduğu ana teze, yani büyük resme ulaşıyoruz.
İşte tüm bu analojinin arkasında yatan anahtar kavram bu. Mizan, yani ilahi denge. Bu ilkeye göre evrendeki her sistemin, ister biyolojik olsun, ister sosyal, bir temel dengesi ve sınırları var. Ve ne zaman ki bu denge bozulur, o sınırlar ihlal edilir, işte o zaman çürüme ve kaos kaçınılmaz olarak başlar.
Ve bu son tablo, anlattığımız her şeyi tek bir karede özetliyor. İki ayna ama tek bir gerçeklik. Bir tarafta virüs, diğer tarafta fitne, yani iftira. Giriş kapıları, biri hücrenin kapısı, diğeri kalbin. Yöntemleri, biri yanlış bilgi enjekte ediyor, diğeri yanlış akıl aşılıyor. Sonuç, biri biyolojik üretimi, diğeri insan davranışını bozuyor. Hedefleri, biri bağışıklığı zayıf olana, diğeri imanı zayıf olana saldırıyor. Ve ikisi de görünmez. Her adımda sanki aynı ilahi yasanın farklı boyutlardaki yansımalarını izliyoruz. İki farklı ayna olabilir ama yansıttıkları gerçeklik aynı. Denge bozulursa çöküş başlar.
Peki, bu karanlığa, bu çöküşe karşı çözüm ne? Kaynak metnimize göre cevap, surenin tam da isminde gizli. Nur, yani ışık. Anlatılana göre bu ışık, o bahsettiğimiz ahlaki bağışıklığı güçlendiriyor ve fitnenin, yani o sahte bilginin karanlığını adeta yakıp yok ediyor. Yani dikkat edin, çözüm de yine dışarıdan değil, içeriden geliyor.
Ve böylece biyolojiyle ahlak arasındaki bu beklenmedik yolculuğun sonuna geliyoruz. Ama bu analiz zihnimizde gerçekten kışkırtıcı bir soru bırakıyor. Eğer bir hücreyi ve bir toplumu yöneten yasalar birbirinin bu kadar mükemmel bir aynası olabiliyorsa, acaba farkında olmadığımız, dünyamızı yöneten daha ne gibi gizli planlar, ne gibi evrensel yasalar olabilir? Sanırım bu, hepimizin üzerine biraz düşünmesi gereken bir soru.